Ne alacaksın oğlum bundan?
Baba.
Ekmek mi alacaksın? Ha oğlum, ne alacaksın?
Baba.
Ekmek mi alacaksın? Ne alacaksın oğlum?
Amca amca.
O parayla ekmek mi alacaksın?
Amca amca.
Ha bakayım. Nereye gideceksin?
Anne.
Ona ekmek mi alacaksın oğlum?
Baba.
Ha.
Dede.
Ha.
Dondurma zaman.
Ana ne alacaksın?
Dondurma zaman.
Dondurma mı?
Dondurma zaman.
Ne zaman alacaksın? Allah Allah. Hangi bakayım neyle alacağım dondurmayı?
Bununla.
Bakın hani hangisini alacaksın oğlum? Dur. Bakayım hangi parayı alacaksın? Gel. Bakayım. Dondurma neyle alacaksın oğlum?
Bunlarla.
Bakayım ver bakayım. Ana bundan mı alacaksın? Ne alacaksın bundan oğlum? Heh. Ha, yok mu oğlum?
Var var.
Ne alacağım bundan? Ha ha. Ha. Ano, buna ne alacaksın oğlum sen? Dur bana ver ver. Buna ne alacaksın?
Baba.
Ekmek mi alacaksın?
Baba zaman.
Dondurma mı alacaksın?
Baba.
Dur ver.
Baba.
Ne alacaksın oğlum bundan ha? Ha. Ne alacaksın?
Dondurma zaman.
Dondurma.
Evet.
Ekmek alacak mı ekmek?
Annem. Dondurma zaman.
Allah Allah. Tamam oğlum. Tamam.